Gücün her zaman en çok bağıranın elinde olduğunu mu sanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Bazen asıl güç en derin sessizlikte saklıdır. Gelin bugün kelimelere ihtiyaç duymadan kurulan o hakimiyetin, o zihinleri gizlice yönlendiren görünmez gücün sırlarına birlikte bakalım. Bu lafı yabana atmayın. Bu aslında basit bir sözden çok daha fazlası. İnsan psikolojisinin en karanlık, en etkili silahlarından birinin ta kendisi. Peki nasıl olur da sessizlik bu kadar güçlü bir silaha dönüşebilir?
Evet, yanlış duymadınız. Sessizlikten bahsediyoruz ama sandığınız gibi sesin yokluğu değil bu. Düşünün, bir mühendis nasıl bir yapıyı titizlikle tasarlarsa, işte sessizlik de aynı şekilde bir amaç uğruna tasarlanabilir, şekillendirilebilir ve evet, bir silah olarak kullanılabilir.
Bakın, teknoloji bize bunun ne kadar akıllıca olduğunu gösteriyor aslında. Şu gürültü önleyici kulaklıkları düşünün. Ne yaparlar? Gürültüyü bastırmak için daha fazla gürültü mü çıkarırlar? Hayır, tam tersini yaparlar. Gürültüyü yok etmek için onun tam zıttı bir ses dalgası yaratırlar. Yani aslında gürültüyü bir nevi sessizlik dalgasıyla etkisiz hale getiriyorlar. İşte gerçek kontrol tam da budur. Karşı koymak değil, ustaca etkisiz hale getirmek. Peki, bu zekice fizik prensibi insan ilişkilerinin o karmaşık, duygusal dünyasına girdiğinde neye dönüşüyor dersiniz? İşte o zaman işler biraz karanlıklaşıyor. Cevap aslında hepimizin çok iyi bildiği ama belki de adını tam koyamadığı bir taktikte gizli.
Evet, sessiz muamele. Hani şu silent treatment dedikleri. Ama bu basit bir küsme falan değil. Sakın karıştırmayın. Bu doğrudan sizin varlığınızı hedef alan, sizi adeta görünmez kılan bir eylem. Sizi yok sayarak aslında size en yüksek sesle bağırır. Sen cezalandırıldın ve kontrol artık bende.
Tabii ki her sessizlik kötü niyetli demek değil. Hepimiz bazen bir tartışma anında "Bir dakika, bir sakinleşmem lazım" deriz, değil mi? Bu çok normal. Ama işte aradaki o ince çizgi çok önemli. Sağlıklı bir mola, "Biraz zamana ihtiyacım var, sakinleşince konuşalım" der. Yani amacı ilişkiyi onarmaktır. Oysa sessiz muamele bambaşka bir şey. O, aranızda koskoca bir duvar örer ve sizi o duvarın ardında yapayalnız belirsizlik içinde bırakır. Amaç, gücü tamamen ele geçirmek. Peki bir manipülatör bu sessiz silahı nasıl kullanır? Zihninizde nasıl bir oyun kurar? Gelin şimdi bu oyunun kitabını bir açalım. Çünkü bu taktikler o kadar ustaca, o kadar ince işlenir ki çoğu zaman farkına bile varmazsınız. Her şey genellikle sessizlikle başlar ama sonra bu adımlarla katman katman güçlenir. İlk adım sizin kendinizden şüphe etmenizi sağlarlar. Acaba ben mi abartıyorum demeye başlarsınız. İkinci adım yüzeysel bir çekicilikle, iltifatlarla, iyiliklerle sizi kendilerine borçlu hissettirirler. Ve son darbe sizi çevrenizden soyutlamak için yalan yanlış bilgilerle beslerler. Böylece ne olur? Onların dünyasındaki tek güvenilir kişi kendileri olur.
İşte bu noktada manipülatör adeta bir satranç ustasına dönüşür. En küçük hamlelerle en büyük avantajı elde etmeye çalışır. Nedir bu hamleler? Belki anlık bir sessizlik, belki tam da ihtiyacınız olan anda gelen hesaplanmış bir iltifat. Ya da tam tersi, en hassas anınızda gelen zamanlaması mükemmel bir eleştiri. Bütün bu ince ayarların tek bir amacı vardır. En az çabayla en fazla kontrolü sağlamak.
Peki ama bu taktikler neden bu kadar iyi işliyor? Neden bu tuzağa düşüyoruz? Çünkü tam da bizim en hassas noktalarımıza dokunuyorlar. İnsan olmanın getirdiği o temel korkuları, o temel arzuları hedef alıyorlar. Reddedilme korkumuz, sevilme arzumuz, aman ağzımızın tadı kaçmasın diye çatışmadan kaçınma eğilimimiz, hepsini kullanıyorlar. Şimdi dürüstçe bir bakın şu listeye. Eğer bunlardan biri bile size tanıdık geliyorsa dikkatli olun. Çünkü potansiyel bir hedef olabilirsiniz. Kendinize şu soruyu sormanızın tam zamanı. Acaba bu ben miyim?
İşte bu görünmez oyunu fark ettiğiniz an, özgürleşmeye attığınız ilk adımdır. O yüzden şimdi gelin bu sessiz kontrolü nasıl tespit edebiliriz, radarlarımızı nasıl açabiliriz, ona odaklanalım.
Doktor Sinha'nın şu sözü bize çok ama çok önemli bir ipucu veriyor. Diyor ki, olayın tam ortasındayken, o duygusal fırtınanın içindeyken manipülasyonu görmek neredeyse imkansızdır. Ne zaman ki o sis dağılır, işte o zaman resim netleşir. Yani ihtiyacımız olan tek şey ne? Bir adım geri çekilip o anın dışından bakabilmek, perspektif kazanmak.
Peki bunu nasıl yapacağız? İşte size basit ama acayip etkili bir yöntem. Hızlı tekrar tekniği. Diyelim ki bir konuşma sonrası kendinizi kötü hissettiniz. Kafanız karıştı, belki de suçlu. Hemen orada bir durun. Gözlerinizi kapatın ve o anı zihninizde bir film şeridi gibi başa sarın. Ama bir farkla. Bu sefer filmin başrolü siz değilsiniz. Siz sadece bir izleyicisiniz. Sanki başkasının yaşadığı bir anı izliyormuş gibi yapın. İşte bu küçücük perspektif değişimi o anki duygusal bağınızı bir anda keser ve size olan biteni çok daha net görme imkanı tanır.
Tamam, izleyici koltuğuna oturduk. Şimdi ne yapacağız? Kendimize şu üç kritik soruyu soracağız. Ve eğer bu sorulardan herhangi birine içinizden güçlü bir evet geliyorsa, işte o zaman tehlike çanları çalıyor demektir. Bu sorular, karşınızdaki kişinin o parlak maskesinin ardındaki gerçek niyetini görmeniz için bir nevi el feneri gibidir.
Ama sadece tespit etmek yetmez, değil mi? Artık o sessizliği kırmanın, gücü geri almanın zamanı geldi. Ve hayır, bu bir savaş ilanı değil, sakin olun. Bu sadece kendi alanınızı, kendi sınırlarınızı belirleme eylemi.
Unutmayın, manipülatörün oyunu sizin reaksiyonlarınızdan beslenir. Siz panik yaptıkça, siz yalvardıkça, siz peşinden koştukça o kazanır. Peki gücü nasıl geri alacaksınız? Çok basit. Oyunu oynamayı reddederek. Önce bir durun, kendi merkezinize dönün. Derin bir nefes alın, sakinleşin. Sonra asla saldırmadan sadece gördüğünüz şeyi adlandırın. Sessizleştiğini fark ettim. Bu kadar. Ve en önemlisi onların sessizliğinin sizin değerinizi tanımlamasına asla izin vermeyin. Unutmayın, bu onların bir kontrol çabası, sizin bir eksikliğiniz değil. Bakın bu ayrım hayati derecede önemli. Hepimiz bazen kötü iletişim kurarız, bu insani bir durum. Ama eğer bu sessiz muamele sürekli bir hal aldıysa, yani kronikleştiyse, eğer bir cezalandırma aracı olarak tekrar tekrar kullanılıyorsa ve bütün bunlar daha büyük bir kontrol ve manipülasyon ağının sadece bir parçasıysa, işte o zaman bunun adı artık kötü iletişim değil, düpedüz duygusal istismardır.
Bilgi güçtür derler. Artık siz de güçlüsünüz. Bu oyunun kurallarını öğrendiniz. Taktikleri, amacı, hepsini biliyorsunuz. Ve en önemlisi bu sessizliğin sizinle ilgili olmadığını, size karşı kullanılan bir araç olduğunu anladınız. Şimdi asıl soru geliyor. Bu bilgiyle ne yapacaksınız? Bu sessizliğin hayatınızı kontrol etmesine izin mi vereceksiniz, yoksa kendi sesinizi bulup bu oyunu bozacak mısınız? Karar sizin.
Eğer bu ve benzeri konular ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın.